Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bursa Kuş Pazarı'nı tanıtacağım arkadaşlar. Bu pazarda kuşlar hakkında çoğu şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanatlılar hakkında çoğu malzemeler, çoğu kanatlı canlılar mevcut. Şöyle genel bir görüntüyü gösterelim. Bugün çok kalabalık. Geç saatte gelmeme rağmen bayağı bir kalabalık. Burada kanaryalar var, muhabbet kuşları, saka kuşları, ötücü kuşlar. Burada birkaç bilezikler var. Ben de alacağım bugün bilezik. Yavru güvercinlere takmak için. Biliyorsunuz Arapların yavruladı arkadaşlar. Onlara bilezik alacağım. Bir de eğer bakalım güzel bir çift beğenirsek hünkârı alacağız arkadaşlar, bir çift. Eğer beğenebilirsem tabi. Şimdi kuş güvercinlerin bulunduğu bölüme geçelim. Şöyle çift çift kuşlar var burada. Burada bir çift miski var. Oynarlar var burada. Burada da oynarlar var arkadaşlar. Geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, kuşları görüyorsunuz. Bayağı bildiğiniz yani. Herkes geliyor burada, kuşlarını sergiliyor. Güzel kuşlar var. Gördüğünüz gibi burada bunlar süs kuşu arkadaşlar. Buhara diye geçiyor. Çok değerli kuşlardır. Burada posta kuşları vardı az önce. <clears throat> Geçelim. Sanırım hünkârlar bugün yok. Bakalım belki bulabilecek miyiz? Benim düzenli alışveriş yaptığım bir abim var burada. Hemen gösterelim. Aa, bugün bayağı bir iyi satış yapmış. Kuşlar azalmış. İşte arkadaşlar burası. Gayet güzel kuşlar yani. Böyle gösterelim. Miskiler gayet güzel. Evet arkadaşlar, kuşlar gayet güzeller, görüyorsunuz. Evet.
Hakan abi. 10 liraya veriyorum bunu.
Şöyle bakalım.
Kaç? 10. 10 liraya mı? 15 dedim ama.
Fark etmez canım sağ olsun.
Güzel güzel bir kuş 10 liraya gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir kuştu o aldığı kuş. Daha önce görmüştüm. Ben de sordum fiyatını video başlamadan önce. Bir güzel bir kuştu. Oyunu falan vardı. Ayağında ip falan. 10 liraya satıldı arkadaşlar. Güzel kuştu yani. Cidden. Uygun kuşlar var. Benim Araplara benziyorlar ama bunlar kırma. Bayağı uygundur. Oyunlu mu abicim bu? Oyun yok mu? Tamam abi. Güzel kuşlar var arkadaşlar. Yok abicim sağ ol. Sağ ol abi.
Akşam pazarı almıyorum markete. Akşam pazarı abi.
Bakalım abi.
Seç beğen.
Kalsın abi be, sağ olasın. Arkadaşlar bugün bayağı bir oynar gelmiş. Ben daha önce oynar ırkı da baktım. Oynarlar gerçekten çok güzel uçan kuşlar. Tabii şu an artık çatım olduğu için oynar güvercine bakamıyoruz. Postalar bayağı güzelmiş yani iri iri kuşlar. Bayağı güzel kuşlarmış arkadaşlar cidden. Çok hoşuma gitti. Şu siyah posta bayağı güzelmiş. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim bakalım. Sepet kuyruk var şurada bir tane. Hemen şöyle yakından gösterelim.
Alman sonra.
Güzel kuşlar var. Ama bugün hiç hünkârı görmedim arkadaşlar. Bakalım gelecek mi diye bekliyorum ama gelmez yani bu saatten sonra artık yavaş yavaş bitiriyordur kuşlarını. Öyle tanıttım arkadaşlar size şimdilik. Biraz daha aşağılara ineceğiz. Bayağı büyük yer. Buradan yem de alacağım arkadaşlar ben. Bir de birkaç takviye, vitamin takviyeleri falan alacağım. Kuşlarıma. Azaldı çünkü vitaminleri. Benim her zaman alışveriş yaptığım yer var. Oradan alacağım. Ama tabii videoyu kapattıktan sonra alacağım arkadaşlar. Şöyle bir kuşları tanıtalım. Az önce Isparta kuşları vardı orada. Isparta güvercinleri. Şurada çok farklı bir ırk gördüm. Hemen oraya geçeceğim şimdi. O ırk hakkında hiçbir bilgim yok. Hemen göstereceğim. Bağdadi sanırım. Bir bakalım oraya. Şöyle gösterelim.
Kadir'e böyle satan bunu. Al kardeşim Isparta.
Şöyle gösteriyoruz arkadaşlar kuşlarımızı. Güzel kuşlar arkadaşlar cidden. Bayağı iyi kuşlar gelmiş ama dediğim gibi aradığım kuşları bulamıyorum şu an. Şu an hünkâra bakıyorum da hünkâra bir türlü denk gelmedi.
Yani şurada sanırım şeyler var. Biraz
Fındık yani.
şeker kanatlar var arkadaşlar burada.
Harbi fındık yani. Bango. Buyur arkadaş.
Paralı tarzı kuşlar var mı abi sende şu an paralı kalanlardan?
Şöyle kaplamalar var böyle.
Yok abi öyle gelmez. Paçalı güllü tepeli lazım bize. Var mı?
Paçalı güllü tepeli mi istiyorsun?
Aha.
Paralı.
Ama işte paralı olacak abi. Bir de çam kabuğu kanat renginde olacak. Şu an aralarında bakayım da abi ben varsa. Yok abim be.
20.
Kolay gelsin abi, sağ olasın. Arkadaşlar aradığım kuşu bulamıyorum bir türlü. Yok yani. O yüzden olmadığı için de burada da arkadaşlar bunlar Bağdadi diye geçiyor. İsrail posta diyenler de var. Bayağı değerli kuşlar onlar da. Sağlam kan kuşlardır yani. Burada buz mavi kafalar, kelebekler, sayalar var. Bayağı kalabalık pazar arkadaşlar. Burada yine süs kuşlarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel kuşlar var. Ya parası olana iyi kuşlar var arkadaşlar her zaman. Yani bu pazarı öneririm sizlere. Güzel kuşlar var. Muhabbet kuşu bakan arkadaşlar da gelebilirler buraya. Her türlü malzemeleri var. Bıldırcınlar var arkadaşlar bakın. Tavuktan bıldırcına, kanaryadan muhabbet kuşuna, sakaya kadar birçok kanatlı hayvan mevcut. Tavşanlar bile var. Yani gördüğünüz gibi yavru tavşanlarını insanlar getiriyorlar. Damızlık tavşanlar da geliyor tabi. Bir çift kumru almış abimiz. Evet arkadaşlar. Horozlar var.
Tüyleri zararlı.
Tavşanlar var. Horozu salmışlar arkadaşlar. Horoz geziniyor. Şöyle köpekler için tasmalar yani evde beslenen ne aklınıza geliyorsa burada var arkadaşlar. Yani bir sürü evcil hayvan malzemesi var. Evcil hayvanlar var. Çoğu şey mevcut. Kaçak sigara bile satılıyor arkadaşlar burada. Hindi var. Bu şekilde arkadaşlar. Ama daha hani köpek falan satılmıyor tabii. Kanatlı hayvanlar var. Bir de tavşanlar var. O kadar arkadaşlar. Kazlar var. Süs tavukları var. Burada hindilerimiz var. Arkadaşlar.
Bayağı gürültülü bir yer burası şu an. Bir de arkadaşlar eğer buraya gelecekseniz hani küçük arkadaşlarım için söylüyorum. Yanında büyükle gelsinler, yoksa hani bayağı hani hırsızlık olayları falan çok fazla oluyor burada. Yani uyarayım şimdiden sizleri. Bayağı bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani yaşanmış olaylar var. O yüzden her zaman diyorum ki yanınıza büyükle gelin buraya. Eğer küçükseniz yani. Yani yetişkin biriyseniz gelebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tavuklar bayağı fazla var. Şimdi bir tane suluk alayım diyorum ben. Şuradan. Bir de yem alacağım. Bir tane yemcim var. Oradan bir yem alacağım. Çok fazla bir yem almayacağım. O alacağım yemi de zaten ara ara vereceğim. Her zaman vermeyeceğim. Düzenli olarak vermeyeceğim o yemi. Arkadaşlar bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük hünkârı bulamadık. Maalesef yani Bursa'da hünkârı ırkı çok az yetiştiriliyor ve besleniyor. Besleyen insanlar da zaten pazara çıkarmıyorlar kuşlarını. Daha çok siteden ya da daha çok ihale usulü bu derneklerde falan satış görüyor. Rağbet görüyor. Değerli kuşlar olduğu için. İnşallah haftaya bakalım. Yine gelmeyi düşünüyorum. Yine tanıtırım böyle pazarı. Bu sıra komple gördüğünüz gibi bitmiş. Bu sırada hep genelde kelebek ağırlıklı kuşlar vardı. Hepsini bitirmişler. Kalmamış arkadaşlar. Şu an hani pazar yavaş yavaş toparlanıyor. Hani millet de elinden ne kopardıysa almaya çalışıyor. 10 liraya 5 liraya kuş alınıyor arkadaşlar burada. Bayağı uygun kuşlar var yani. Ama akşama doğru işte hani akşama kalan kuşlar da çok sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.